Yerel seçimlerde biliyorsunuz o kırmızı otobüste şu sokağa girmeye çalıştık. Sonra belediye başkan adayı elinde bir mikrofonu aldı. Gençlikten Samet gidip mikrofonun şeyini kapatmış farkına varmadan. Burada öyle bir kaos yaşandıydı. Onun için buranın bende apayrı bir yeri var. Fakat şu gerçek, 2014'ün Mart ayından sonra yerel yönetimlerde bir gün kalkıp da belediyenin kapısına gitmedim. Ta ki Altıntepe'de Halet Başkan bir örgüt toplantısında belediye başkanına vurana kadar. Dedi ki belediye başkanına kürsüden ben dedi size ulaşamıyorum, mahalle birim başkanıyım.
İyi ki de vurmuşum ya.
Bu gençler sizinle beraber yok muydu? O serzenişlerinden sonra bir dakika dedim. Orada ilk defa Ali Kılıç'la ya bu mahalleye yanlış yapıyorsun. Bu mahalle çok düzgün bir mahalle. Öyle bir sohbetim olduydu burayla ilgili. Ondan sonraki süreçte bir ön seçim yaşadık. O ön seçimin nasıl olduğunu hepiniz biliyorsunuz. 19 ay geçti. Biz kendi içimizde o günün koşullarında liste dışındaki 63 tane arkadaşımızla yan yana geldik. Sahada sahiplenme adına, partiyi hiçbir zaman konuşturacak, eleştirecek bir noktaya getirmeme adına sahalarda devam ediyoruz. Şimdi Halet Bey bir mesaj geçen kendisini aradım, abi geçmiş olsun dedim. Dedi ki biz kahvaltı yapıyoruz. Çağırdığında gelmedik mi dedim. Sonra bugüne davet etti sağ olsun. Şimdi ülkenin durumu çok enteresan. Kavga etmediğimiz yurt dışındaki bırakın daha ülkeleri kişiler kalmadı. Her gün şehit haberleri geliyor. Dikkat ediyorsanız eskiden kimliği belliydi o şehidin. Şimdi şu kadar asker, bu kadar asker. Dönüyorsunuz Cumhuriyet Gazetesi'ne hepimiz gittik. Gitmeyen sanıyorum yok. Orada bile polis girerken sokak kapalı diyor. Yani bir soruyor. Nereye gidiyorsun? Tacizkar bir şekilde. Eğer siz gazeteye gidiyorum diyorsanız açıyor. Ama şimdi o kalabalıkta, o psikolojide polisin sorduğu vakit gazeteye gidiyorsunuz demeyen de çok. Ben onları yaşıyorum. Ve seçilmişler gecenin bir vakti farklı dosyalarda, farklı illerde olmasına rağmen gece kapılar kırılarak alındı. Şimdi orada da bir hukuk garabeti var. Türkiye'de artık belki hep söylüyoruz seçim olur, belki seçim de olmayacak. Bizim tepkisel olarak Cumhuriyete sahip çıkacağımız, parlamenter sisteme sahip çıkacağımız bir süreci yaşıyoruz. Artık parti, kişi ya da detaylar işin teferruatına döndü. Onun için sivil toplum örgütü çok önemli. Halet abi zaten burada gereğini yapıyor. Hepimizi zor günler bekliyor. Biz elimizden geldiği kadar gücümüzün yettiği noktada Cumhuriyete, partilerimize, parti dışındaki ezilmişlere sahip çıkmaya çalışıyoruz. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.